Bay Hudegiye, 2000 yılında ciddi bir motosiklet kazası sonrası ölüme yakın bir deneyim yaşadınız. Olay nasıl gerçekleşti? Olay 12 Mayıs 2000'de gerçekleşti ve o zamanlar İsviçre'de Roche isimli şirket için çalışıyordum ve eve gidiyordum. 3 vardiya halinde çalışıyordum ve o gün erken vardiyasındaydım. Öğleden sonra saat 2'ye dakikalar kala motosikletime binip eve doğru yola çıktım. Sonra yaşadığım Görbil kasabasına ulaşmama az bir mesafe kalmıştı. Yaklaşık 2 ila 3 kilometre mesafe. Önümde bir çöp kamyonu vardı. Kendi kendime çöp kamyonunu sollayabilirim dedim. Sadece bir tane yer var ve onu sollamaya niyetlendim. Sonra çöp kamyonunun sağ ve sol tarafına bakıp önümü görmeye çalıştım ve önünde açıklık olduğunu fark ettim. Yani yolu iyice kontrol ettim. Bu şekilde açık yola doğru sollama manevrasını başlattım ve sağ şeride tekrar girmeden ve tam çöp kamyonunun yanındayken aniden bir araba bana yaklaştı. Fakat ben yaklaşan aracı hız nedeniyle göremedim. Ve yaklaşık saatte 100 kilometre hızla gidiyordum. Ve bana yaklaşan araç uzun bir virajdan saatte 80 kilometre hızla bana çarptı. Çarpma saliseler içerisinde gerçekleşti ve ben hiçbir şey yapamadım. Frene basmayı denedim fakat işe yaramadı çok şiddetli bir çarpışmaydı. Bir çarpışmanın etkisiyle 20 metre havaya fırladım. Ve fren nedeniyle neredeyse elim koptu. Ve leğen kemiğim motosiklet direksiyonuna takıldı ve öne doğru fırladım. Bu yüzden kalça kemiklerim parçalandı. Ve sonra arabanın ön camına çarptım. Sanki kayakla atlamış gibi ve bu kuvvet tarafından 20 metre havaya fırlatıldım. Ve 20 metre sonra böyle tekrar sokağa düştüm. Yani göğüs ve yüz bölgesinin üstüne. Kaza anında kaskım vardı. Yere çakıldım ve kaburgamın üstüne düştüm. Ve sağ kalp kroner arterim koptu. Fakat ilk başta kimse bunu göremedi. Çünkü kalçamın içindeydi. Orada sokakta yığılmıştım, sonra bayıldım. Ardından çöp kamyonunun şoförü elini omzuma koydu. Sakin kalmama ve düzenli nefes almam gerektiğini ve yardım geleceğini söyledi. Pekala diye düşündüm. Münih'te bu nefes alma tekniğini öğrenmiştim. O anda hatırladım. Bunun üzerine nefes alma tekniğini uyguladım. Çünkü bu şekilde kalp atışımı ve diğer tüm vücut fonksiyonlarımı yavaşlattım. Bu şekilde yerde yaklaşık 15 ile 20 dakika bekledim. Sonra acil doktoru geldi. O aynı zamanda aile doktorumdu. Regazurhin kurtarma helikopteri 20 dakika sonra geldi. Sonra doktor, yani benim aile doktorum, benim ciddi iç yaralanmalarım olduğunu söyledi ve fikri şuydu. Acilen entübe edilmelisin. Fakat helikopterin güvertesindeki doktor zaman kaybetmek istemedi. Hemen yola koyulmak istedi. Bunun üzerine beni helikoptere yerleştirdiler ve helikopter yükselirken Kendimi gittikçe hafiflemiş hissettim. Gittikçe daha hafif. Fakat artık nefes ritmini korumak için gücüm kalmamıştı. Ve artık ölmeye hazırdım. O an her şeyden vazgeçtim. Bu çok duygusal bir anda. O sırada meydana gelen durum, yani ölüme hazır olma hali. Ardından helikopter yoluna devam etti ve Freiburg yolunun yaklaşık yarısında Schwarzwald'daki üniversite hastanesine varmadan öldüğümü anladılar. Bu nedenle hemen harekete geçtiler. Acil bir şekilde açık bir alana indiler. Beni elektrik şoklarıyla canlandırmaya çalıştılar ve ben her şeyi izledim. Yani vücudumun dışından. Helikopter uçuş halindeyken başlamıştı. Kendimi helikopterin yanında bulmuştum. Helikopterin gürültüsünün farkındaydım. Ormanı altında gördüm. Sokakları, orada gelip geçen araçları ve bu harika bir durumdu. Öyle bir hafiflikti ki havada süzülen bir kuşla kıyaslanabilir. Bedeninizin dışındayken helikopteri nasıl algıladınız? Helikopter yanımdaydı. Rotarların yüksek sesini işittim ve sonra kendimi helikopterde yatar vaziyette gördüm Güvertedeki doktorun nasıl bana doğru eğildiğini gördüm ve sonra acil inişi başlattılar Film şeridi misali tüm hayatımı gördüm Canlandırmayı bitirdikten sonra uçmaya devam ettiler Freiburg'a üniversite hastanesine ve sonra iniş sırasında yani üniversite hastanesi klinik binası üzerinde helikopter yere inmeden önce klinik binasının çatısında ikinci bir çıkış yaşadım. Kalp yetmezliği nedeniyle ikinci kez öldüm sayılır. Sonra doktorlar ve yardımcılar asansörden çıkı geldi ve bedenimi helikopterden çıkardı. Tekrar çıkış yaşadığınızı söylüyorsunuz. Vücudunuzun dışına çıktınız ve oradan tekrar vücudunuzu gördünüz mü? Evet, kendimi gördüm. Ve bu çok ilginç bir durumdu. Vücudumu gördüm. Fakat ben ve bedenim arasında onu tanımış olmama rağmen bir bağ yoktu. Ben buradaydım. Bedenim ise orada yatıyordu. Bu bedenin dışında olmak ile ilgili bir durumdu. Binanın çatısından iniş güvertesinin asansörüne ve ameliyathaneye kadar daha önce hiç görmemiş olmama rağmen ve orayı hiç ziyaret etmemiş olmama rağmen yolu biliyordum ve sonra hemen ameliyat olmak zorunda kaldım. Ve önceden olduğu gibi aynı prosedür, oldukça uzun süreli elektrik şokları ve beni yeniden canlandırmaya çalıştılar. Benim ameliyathanedeki bakış açım yukarıdan 45 derecelik bir bakış açısıyla bana neler yaptıklarını her şeyi görebileceğim bir yerde. Tam olarak mesafe ne kadardı? Kaç metre olduğunu mu soruyorsunuz? Evet, tahminen kaç metre? Yukarıdan tahminen maksimum 2 ila 3 metre. Bu nedenle her şeyi yukarıdan yakinen görebiliyordum. Onların düşüncelerini de algılayabiliyordum. Doktorların bütün düşündüklerini algıladım. Daha sonrasında benimle konuştuklarında ve bunları söylediğimde şaşırdılar. Çünkü bunlar sadece onların düşündükleriydi. Bu şekilde ruhun özgürken nelerin mümkün olduğunu kavradım. Beni hayata döndürmek için çabalamaya devam ettiler. Fakat bu beni sinirlendirdi. Çünkü yanımda hafif, parıldayan bir ışık algılamıştım. Doktorlar beni hayata döndürmek için çabalarını arttırmıştı ve bu beni çileden çıkarttı. Sonunda bırakın beni, rahat bırakın diye bağırdım. Oraya gitmek istiyorum. Oraya gitmek istiyorum. Fakat o durumda beni duyamazlardı. Bir ışık gördüğünüzü söylediniz. Işığı nasıl gördünüz veya ne hissettiniz? Öncesinde ışık biraz uzaktaydı. Sağ tarafımda. Bu şekilde algıladım. Aynı zamanda bedenime de odaklıydım. Onların beni tekrar diriltmelerini engellemek istiyordum. Gitmeme izin vermelerini istedim. Orası resmen beni çekiyordu. Bir mıknatıs misali. İstediğim tek şey oraya gitmekti. Eve gitmek gibi bir duyguydu. Sadece eve, evime gitmek istedim. Oradan yayılan sevgiyi hissettim. Ve bu benim için çok zordu. Fakat onlar durmadılar ve sonra bir noktada bir tür teslimiyet hissettim. Sanki iki dünya arasında bir yerdeyim diye düşündüm. Bunu yapmak istesem de gitmeme izin vermiyorlardı. Ama tüm bunları düşündüğümde çok zordu. Sonraları bile birçok kez hastanede dua ettim. Lütfen beni alın diye. Lütfen beni alın diye. Sonra her şeyden vazgeçtim. Ve tekrar ışığa döndüm. Ve aniden her şey sonlandı. Kendimi başka bir yerde buldum. Geniş ve parlak bir alanda. Fakat kenarlar veya duvarları olmadan orada hiçbir şey yoktu. Sade ve ışıklı bir yerdi. Beyazdı, parlak beyazdı. Bu sanki direkt güneşe bakıyormuşsun gibiydi. Fakat acı çekmeden bu durumu ancak böyle tarif edebilirim. Orada bu boşluktaki alandaydım. Aslında bir alanda değil. Yani geniş bir alan değildi. Sadece beyazdı. Orada uzanmış bir şekilde bekliyordum. Uzaktan bazı canlıların şekillenip bana doğru yaklaştığını gördüm. Dost doğru benim yanıma geldiler ve etrafımı sardılar. Bu inanılmaz güzeldi. Onlar bir takım canlılardı. Onları tanıyordum sanki. Hepsi çok tanıdık yüzlere sahipti. Fakat bu dünyadaki yaşamdan değil. Aynen kızın değillere benziyorlardı. Uzun saçlar ve saçların arasına sıkıştırılmış tüyleri vardı ve tamamen beyaz giyinmişlerdi. Eski Mısırlılarınki gibi tamamen beyaz ve bu şekilde etrafımda duruyorlardı. Sonra gruptan biri çıka geldi. Bana yaklaşıp elini kalbime koydu ve bana, ''Kardeşim, senin zamanın henüz gelmedi.'' hala birçok görevim olacağını söyledi. Önemli görevler ve daha fazlasını söylemedi. Bir şekilde kabul etmeye çalıştım. Sonra onun nasıl döndüğünü fark ettim. Diğer kızı deliller canlıları onların tüm vücuduma dokunup beni tedavi etmelerini söyledi. Fakat çok dikkatli olmalarını, çünkü içimde eski çağlara ait kadim bilgilerin olduğunu söyledi. Bu insana çılgınca geliyor fakat benim için tutarlıydı bunu kabul edebildim sonra vücudumun her yerine dokundular Sanki masaj yapıp bir şeyler sürdüler. Bugün bile hala burnumda bu koku var. Bazen öğle saatinde uzandığımda veya geceleri rüyalarımda bu kokuyu çok güçlü bir şekilde algılıyorum. Etrafımda durduklarında ve beni tedavi ederlerken burada benim dışımda başka insanlar var mı diye sordum. Ve birinin şöyle dediğini duydum. İki kişi daha tedavi görüyor. Onlar da burada. Sonra bana tekrar ve tekrar hala burada bazı görevlerimin olduğunu söylediler. Fakat onlara eşlik etmek istiyordum. Bu güçlü bir özlem duygusuydu. Sonra vedalaştılar ve bu benim için gerçekten bir yıkım oldu. Komadan uyandığımda çok ağrım vardı. Böylece günlerce ve haftalarca her gece dua ediyordum. Geri gelip beni almaları için. Bu benim için zor bir zamandı. İlk yıl, Mayıs'ta yani kaza olduğu sene tüm yıl boyunca hastanedeydim. Her şeyi yeniden öğrenmek zorunda kaldım. Örneğin yürümeyi. Sadece 44 kilogram vücut ağırlığım vardı. 1.81 boyunda bir adamım. Var, ik, skatik, Kaslarım tamamen erimişti. E, Her şeyi en başından I öğrenmem I gerekiyordu. Sık sık e, düşünüyordum. Nasıl I intihar ed edebilirim? Fakat yapamadım. Bu arzu <laughs> tekrar bu ışığa geçmek için çok güçlüydü. Bu ölüme yakın deneyimin sizde nasıl bir etkisi oldu? Ve sonraki hayatınızı nasıl değiştirdi? İlk olarak çok çabuk anladım. Bunun benim başıma gelmesinin bir nedeni var. Bunu kavramak için iki yıl gibi bir zamanım oldu. Çünkü birçok kez ameliyat oldum. Toplamda aşağı yukarı iki yıl hastanede kaldım. Ve bu iki yıl kendi hakkımda düşünmem için yeterliydi. Ve deneyimim bana bir şey gösterdi. <laughs> Hayatımın kıymetini bilmem gerektiği ile ilgili. Fark ettim ki çocukluğumdan beri bana eşlik eden bir ölüm hasreti vardı. Fakat ben bunun bilincinde değildim. Sadece bu bağlamda benim için belirgin hale geldi. Ve bu yüzden kendi değerimi bileceğime dair kendime yemin ettim. <laughs> Kazadan sonra iyileştikten sonra her sene kazanın olduğu yere gittim. Her yıl 12 Mayıs'ta oradaydım. Ve orada çimenlerin üzerine oturarak evrine dua ettim, kendime iyi bakacağıma. Ve artık başka insanların beni istediği gibi kullanmasına izin vermeyecektim. Yaşamım boyunca en önemli meselem buydu. Hayatımın odağı, çocukluğumdan beri sevgi görmek için her şey yapardım. Ve kendimi unuturdum. Hmm. Bu yüzden kendime bir daha asla ihmal etmeyeceğime dair yemin ettim ve bunu yaparken çok güzel bir iç huzuru yaşadım. Bu yüzden kişisel olarak çok güçlendim. Tabii egoman olmadan. Fakat sınırlarım konusunda artık çok netim. Tabii kimseyi kırmadan. Fakat artık dur diyebiliyorum. Burası benim alanım. Bu süreçte bunu öğrendim. Bay Hudugi'ye bu röportaj için çok teşekkür ederim. Ayrıca teşekkür ederim.